Merhaba hanımlar, Oyuncak Sepetim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ördüğüm kazağı küçülen tişörtün üstündeki resimlerle nasıl süsleyeceğim onu göstereceğim. İlk önce buradaki resimleri makasla kesip çıkartacağız. Tişörtümüzdeki bebek resimlerini kesip çıkardıktan sonra yalnız biraz paylı kesmek gerekiyor. Bu şekilde dikeceğimiz yere eşit olarak yerleştirdik. Rahat dikebilmemiz için iğne takacağım. Bebeklerimizi dikeceğimiz kazağın üzerine iğneledikten sonra şimdi nasıl dikileceğini göstereceğim. Şu kısımdan başlayalım. İlk önce iğnemizi içten geçireceğiz. Şu paylı olan bölümlerini bu şekilde içine katlayarak elde zürafa yapar gibi tülbentin kenarına bu şekilde dikeceğiz. İlk bebeğimizin etrafından dikip bitireyim. Sonra sizlerle paylaşırım. Evet, ilk bebeğimizi kazağımızın üzerine bu şekilde diktim. Diğer iki bebeği de aynı şekilde dikeceğiz ve kazağımızın süslemesini tamamlayacağız. Tişörtümüzden keserek çıkardığımız lol bebek resimlerimizi kazağımıza bu şekilde diktikten sonra kazağımızı süslemeyi bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.